TRABZON ORTAHİSAR KUTLUGÜN Mahallesi'nden herkese selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum sevgili izleyenler.
Mahallesi bu.
Bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Programımızda Kutlugün Mahallesi muhtarı Yılmaz Yetim Bey'le birlikteyiz. Kendisine sorularımız olacak ama öncelikle sevgili muhtarımızdan bir özgeçmiş alalım. Nerede doğdu, hangi okullarda okudu ve hangi işlerle iştigal etti, ne kadar zamandır muhtarlık yapıyor? Buyurun.
Şimdi Kutlugün Mahallesi'nde doğdum. Trabzon doğumluyum. Trabzon doğumluyum. İlkokulu Kutlugün'de okudum. İlkokul mezunuyum aynı zamanda. Çimento fabrikasında şoförlük yaptım.
Evet.
Ondan sonra emekli olduk işte.
Oradan emekli oldunuz.
Oradan emekli olduk. Ondan sonra köyde yaşadım.
Köyde yaşarken de insanlar muhtar olmanı istediler.
Ya, ya, tabii su konusundan ben işte oraya değineceğim şimdi. Su konusu bizim burada sıkıntılı olduğu için geçmiş muhtarımıza anlatayım.
Evet.
Geçmişte rahmetli muhtarımla beraber çok emeği geçmiş, Allah rahmet eylesin. Bu su konusu bizim burada sıkıntı olduğundan onunla beraber gittik. on yılda onunla beraber aza olmadığım şekilde çalışmışım.
Aza olmadığın halde.
Aza olmadığım halde suya ihtiyacımız oldu, mahallemizin suya.
Evet. Su hayattır. Su olmazsa hiçbir şey olmaz.
Ha, ha, Hacı Mehmet Grangol, şu anda Grangol diyelim. O Hacı Mehmet, bunların hiç suyu yoktu. Biz o çabalarla beraber suyu getirdik, getirdik. Ondan sonra da tekrar para toplayarak Çukurçayır suyunu bağladık. Şu anda mahallemizde su sorunu yoktur. Yol sorunu yoktur. İşte mezarlıklarımıza çit yaptırmışım.
Mezar, kabristanlıklar son durak.
So, son durak. Yani oraya da bir hizmet yapmak istedim aslında doğrusu konuşsak.
Evet. Oraya da hizmet doğrusu da o.
Okulumun yemekhanesi yoktu.
Okul.
doksan okulda.
Okulun ne kadar öğrenci var okulda?
iki yüz altmış sekiz yetmiş işte anaokulunla beraber öğrencim var.
Anaokulla birlikte.
Yemekhanesi yoktu. Sağ olsun Büyükşehir Başkanım Orhan Fevzi Gümrükçü. Ben, ben bunu da demeden geçemeyeceğim.
Tabii hizmetler anılmalı.
Hizmeti onun sayesinde vekilim Süleyman Soylu'dan, onun desteğiyle beraber okulumun yemekhane şu anda benim mahallemde sekiz yüz metre bir asfaltım olsa Kutlugün'de yola sorunum kalkıyor.
Evet. Yol sorununu da halletmiş olacaksınız.
Halletmiş oluyorum. Yalnız yollarım dar. Tabi bu da bizim genişleme şansımız yok. Bu belediyenin işi. Fakat vatandaş yerini vermiyor.
Evet.
Vatandaş yerini vermediği gibi de belediye bir şey yapamıyor.
Şimdi vatandaş e, istimlak edilirse yerini vermez mi?
İstimlak ama istimlak şu anda belediyenin istimlakı yok. Diyor ki bana diyor, verirsen diyor burada zaten imar açılacak burası.
Bedava verirsen yaparım diyor. Evet.
İmarda yollar genişleyecek. Ha bu şekilde benim şu anda sıkıntım, Kutlugün Mahallesi olarak konuşuyorum. Kanalizasyon. Ha bunu kana, kanalizasyon altyapı.
Kanalizasyon. Evet.
Benim sıkıntım burada bu.
Bu Hekimoğlu'nun orada vesaire tünelle yapılınca ulaşım orada yok. iki yüz yüz elli hane var orada. Artı Hekimoğlu'nun iş yerleri var burada. Bu iş yerleri olduğuna göre o tünele giriyor otobüs.
Evet.
Oradan gidiyor. Yan yolda işte üst geçit yaptık. Çektireceğim orayı ben size. Oradan adam geçmiyor. Cepi yok.
Evet.
Ara, otobüse binemiyor. Ha ben bir köprü istiyorum burada.
Sıkıntılar bunlar.
Karayollar'da ben bunu yazdım. Karayolları diyor ki bizim diyor şeyimizden çıkmış ağımızdan eski Erzurum yoluna.
He.
Ya bir çıkmış da o zaman yol alttan yukarı geliş var, üstten aşağı levhamız var orada. Araba girmiyor. Yasak. Şimdi vatandaşın mağdur. Orada Kia diye bir şey var orada. E, otomobil satım şeysi. Adam köprü yapmış orayı kullanıyor. Orayı kullanmamış olsa bir kilometre aşağı gelecek. Hacı Mehmet'in işte buraya gelecek. Bir kilometre Sevli Petrol oraya gidecek.
Evet.
Otobüse binebilmesi.
Peki e, bu sorunlar çözüldükten sonra, bu sorunlar çözülürse Kutlugün Mahallesi'nin başka bir sorunu,
Başka hiçbir sorunum yok benim.
başka hiçbir sorunu,
Ya benim sorunum yok. Yani. Abi benim Hekimoğlu'na buradan otobüsün geçmesi, bir köprü yapılması,
evet.
altyapının yapılması Kutlugün Mahallesi'nde sorun olarak bir şey kalmaz.
Bunlar yapıldı mı sorun olarak altyapıda bir şey,
Ha, ben şimdi çocuk parkı, çocuk parkı, vatandaş benim şimdi arazilerimde böyle şey yok. Yani devlete kalmış olan, tabii ya var elli metre çeşmelerim var işte, bir şeyim var böyle.
devlete kalmış bir arazi yok.
Ha bunları da zaten yapamıyor ama arazide şey olsa ben çocuk parkı da yaparım. Buraya yaparım, oraya yaptırıyordum da. Okulum vardı, eski bir okulum vardı Buluga'da.
Evet, evet.
E tabi bunları Milli Emlak'a bağlı. Milli Emlak vermiyor. Biz de gari kaçak yapalım. Heyelan yapmış orası, gelmiş adamı yürüyor. Burada yap-
İşte onu soracaktım tam da. Heyelan, bölgemizde heyelan e, var, var değil mi?
oldu var. Evet. Var.
Bununla ilgili bununla ilgili AFAD geldi, tespitlerini yaptı mı?
Buluga'da, Buluga'da var. Tespit yapıldı. Şimdi de az önce konuştuk. Sondaj vurulacak. Tekrar yani bu pazartesi başlayacaklar sondaja.
Evet, yani net olarak özetini çıkarabilmek için
Heh. Sondaj vuracaklar. Ona göre dilekçe yazılacak. AFAD'dan bu işte bu heyelanı
orada olan insanların taşınması,
tabii taşım, taşınması yok. Şimdi taş zaten dedim ya az önce vermişti burada.
evet,
Heyelan vardı burada. Biz şimdi eski muhtarımla drenaj yaptık. yedi metre ama yedi metre derinlikte drenaj yaptık burada.
evet,
Biz heyelanı bir kısım. Şimdi karayollarda bu yolu vurunca, karayollarda bu yolu buradan vurunca fora gazık yaptılar.
evet,
Heyelan yüzde seksenlere indi yani. Ben sana diyeyim onu.
yüzde seksen giderildi diyorsun.
Şu, tabii yüzde şu anda yüzde seksen. Tabii giderildi. Ama kanuni bulvara geçerse hepten giderilecek.
Kanuni Bulvarı geçerse hepten giderilecek.
Hepten gidecek.
Peki o bulvarın e, tabii bir yerlerde tıkandı, gelmiyor. E, onların nedenlerini artık e, hükümet çözmesi gereken şeyler.
Şimdi onların şey, o hükümet sorunu tabii. Ben bunu derken şimdi biliyorsun büyükşehir olduktan eski, şimdi Çukurçay'da kamulaştırma yapılmış.
Evet.
Ama bizim buraya on yedi buçuk kilometre olan yerde beş buçuk kilometresini kamulaştırma yapıyor. Büyükşehir yasasına uyuyorlar.
Evet.
İmar açıyor. Beni alıyor buradan veriyor Çukurçayır'a. Çukurçayır'daki veriyor Düzyurt'a. Gölçayır'dakine. Yani böyle bir dağılım var ama şimdi de şu anda şu anda biz onu kabullenmedik muhtar arkadaşlarımla beraber. Yüzde kırkı, yüzde yirmi beş, on sekizden işte otuzlara kadar bunu düşürdük.
Evet.
Alanı genişlettiler. Alanı genişlettiler yani bu yüz ölçüm hektar olarak genişlettiler. İşte bekliyoruz, göreceğiz.
Peki e, ben e, bu nüfusa ve seçmen sayısına değinmedik.
Heh, tabii, tabii.
Onlara da bir değinelim isterseniz. Ne kadar seçmen sayımız vardı?
bin iki yüz otuz dokuz seçmen sayım var. Fakat kullanılan oy sayısı bin yüz, bin seksen yana civarında kullanılır.
Civarında. Taşınma mı oldu? Yani e, mahallemizden e, başka köylere, başka yerleşim yerlerine.
Şimdi genelde genelde kiracılar vardı burada. Tabii İstanbul'lara taşıma olan var, göç olayı var.
Evet.
Ama ikametgahını almamış buradan adam.
İkametgahı burada olanlar.
Tabii almamış ikametgahını işte. Kiracı genelde bu Buluga'da çok vardır. Ben bir de büyük şehirden şunu istiyorum. Büyük şehirden. Yani bu yapılmayacak bir iş değildir. Buraya bir otobüs. Yani otobüs.
İşte ulaşım, onu da soracağım tabii.
O tabii, he, tabii.
Ulaşım çok önemli.
Ulaşım.
Yani e,
Şimdi Hekimoğlu'na ona sebep dedim sana. Hekimoğlu'na bir köprü yapılısı yok. Köprü yok. İşte kalabalık. Ya bu araba. Ben oraya yazı yazdım. Bana dedi ki Mart'tan sonra dedi araba alacağız dedi. Bir ufak araba.
bu Mart'tan sonra mı?
Böyle dediler. Yazıda öyle dedi bana. Ee, şey
Yani seçim sonrası mı?
artık kandırır kandırmıyor. Ben de bilmiyorum. Hani net konuşuyorum ben.
<laughs> Net konuşuyor.
Ha, ben net konuşuyorum hani şey.
Çok güzel.
Şimdi burada ben de bir daha bir o dolmuşu bu yukarı cami var. Caminin oraya kadar bir şey istiyorum.
Servis istiyorsun.
Ya servis yani belediyenin belediye otobüs yani ufak yarım araba bir otobüs istiyorum.
Belediyenin otobüsünü. Evet. Evet, yarım otobüsler var.
Çocuk çocuğu çocuklu okula gidiyor. Hekimoğlu'ndan gelen Maçka'ya devam ederek orada talebele var.
Evet.
Binemiyor.
Dolayısıyla gerekli.
E, gerekli tabii canım, bu gerekli ya.
Yani bunu
Şimdi tünelden giren araba, otobüs hiçbir yerden yol çalamıyor. Nereden alıyor yolcuyu? Ta şeyden, ot pazar, pazarın oradan.
ta aşağıdan.
Oradan alıyor ya.
Evet.
Tünelden başka alacak yeri yok.
Bunlar çok önemli.
E tabii önemli ya.
Yani e, bir mağduriyet var.
Mağduriyet. Ben bu mağduriyetimin giderilmesi için.
Giderilmesini istiyorsunuz.
Evet.
Elektrik konusundaki düşüncelerinizi alalım.
Şimdi
Elektrik konusunda bir sorun var mı?
şimdi elektrik ben şimdi ben elektrikte şu cami yanında bir trafamda artı bir trafa koydum.
Varsa neden kaynaklanıyor?
Evet.
Bir trafa koydum, ek trafa.
Sorun, sorunu giderebildi mi?
Koydum, sorun giderildi. Şurada bir e, demir direk diktim. Trafayı yeniledik.
Evet.
Bakımını yaptık. iki yüz seksen direkli. Tabi burada da zaman zaman işte bunların da dilekçelerini vermişim ben. Hacı Mehmet, Kara
Yani ağaç direkler e, kaldırılacak.
Karkı. Tabi yatmış çürümüş ya.
Artık yeter yani.
Yetersiz yani bunlara yet.
Bunlar miladını doldurdu.
Evet aynen öyle yani.
Elektrik sorununu da o şekilde halletmiş
Sorun zaman zaman tabi el halletilmiş yani. Ben bunu derken voltaj düşüklüğü var.
olursunuz. O her yerde yani Trabzon'un meydan göbeğinde bile biz yaşıyoruz onu.
Ha, şimdi bunu şimdi işte diyorum yani ama bu odun direklerin kalkıp o demir direk yapılması, dilekçelerimi vermişim.
Evet.
İşte bekliyoruz. Bunu da şimdi hepsini e, aksa gelip bir anda yapacak diye bu olay da yok.
Evet. Peki e, su konusundaki düşüncelerimiz nelerdir?
Şu anda Kutlugün Mahallesi'nde su sorunum yoktur. Su şu anda ben yapmışım. Bağlamışık. Karagaya'dan su alıyorum. Ee, Çukurçay'dan su alıyorum. Yalnız yazdan bir saat kesilir, ikinci saat gelir.
Evet. O neden?
Yazdan o nüfus kalabalığı. Herkes geliyor.
İnsanlar e, fındık ayı dediğimiz ayda,
İnsanlar tabii geliyor araziye. Tabii fındık ayı dediğimiz ayda geliyor buraya. Araziye veriyorlar. İşte bir, bir, yeterli olmuyor yani. Ben bunu diyeyim.
evet. Onun da e, giderilebilmesi için insanlar biraz e, düzgün kullanması gerekiyor.
Biz zaten düzgün kullanması artı bizim hatlarımız seksen yedide yapılan hattır. seksen yedide. Yani bu hatta seksen.
Peki e, şunu sorayım ben muhtarım. Bazı mahallelerde işte vatandaşın bahçesi, bağ bahçesi vardır. Oralarda sulama yapılıyor mu?
İşte o sudan, ev suyundan. Saatli da kullanıyor. Tabii.
Yani saatli su kullanıyor ama neticede fazla kullanınca ne oluyor?
E kesiliyor.
Yetersiz oluyor.
Ha o su da zebzeye bir şey yapmıyor ki ya. Klorlu su bunlar.
Klorlu su yani.
Klorlu su yani bunun bir faydası yok yani. Ben bunu diyeyim sana.
Evet. O zaman insanları bilgilendirmek lazım.
E, e, tabii biz bunları içiyoruz. Yani şu anda benim öyle su sıkıntım diyorum sana. Ha ben e, Nurettin Bey'in yanına gittim. Dedi ki hat suları e, vatandaşın araziden çıkaracağız, yol üzerinden alacağız.
Sular yeniden hat yapılacak.
Yeniden hat yapacağız. Altyapı da bu da bunun içinde yani. Hem kanalizasyon olayı hem de bu su borularının yenilenmesi için.
Yani e, tabii
Abi bizim sıkıntı.
gere- gerektiğinde e, aniden müdahale edilebilmesi için.
Tabii tabii tabii. Şimdi adamın arazisi ekiyor orayı, bitiyor oraya da su patlıyor.
Evet.
Adam da bu, bu sefer ne yapıyor? Müdahale yapmak istiyor.
Evet.
Ha.
Bunlar çok önemli şeyler tabii.
Çok önemli olan. Ama benim önemli olan şeyim Hekimoğlu'nun oradan belediye ta, arabasının gelmesi.
Yani senin en önemli sorunun ulaşım ve kanalizasyon.
Toplu taşıma. Kana, kanalizasyon. Evet, evet.
Bu iki sorun giderilirse mahallenin e,
Evet. Allah izin verirse Gene de uğraşacağım yani.
Evet.
Ha gelip ben şimdi bunu derken ben açıkça konuşayım. Şu köprüyü çekeceğim ama yapmak istemiyorum. Şunu hiçbir yere yaramayan bir köprü. Bunu CİMER'den Cumhurbaşkanı'na. Bak ben bunu da yapmak istemiyorum ama bekleyeceğim biraz.
Biraz bekleyelim diyorsun.
Evet tabii.
Bakalım şu seçim sonrası ne olur?
Ne olacak bu? Bak tabii şimdi şimdi de şey etmek iyiydi ya. Belki gelecek olan bunu belediye başkanımız olacak inşallah. Murat Zorluoğlu. Dedi ki ben dedi ekibimle beraber ben dedi hizmete gelmişim buraya dedi. Onunla da görüştük toplantıda.
Evet.
Ama
Tabii kim gelirse yani e,
tabii soruyorum ben bunu siyasi konuşmuyorum yani ben.
herkes, herkese, herkese, herkes için geçerli.
Tabii herkes için ben tabii bunu derken bu nihayetinde bir sandıktır.
Neticede e, siz de seçilirken e, bir partinin muhtarı değil. E, ne kadar ne kadar e, insanlar, partiler varsa onların da adayı olur.
De, tabii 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 yok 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 biz tabii belki şey artık.
Evet. Peki e, şimdi Trabzon'un en yakın mahallelerinden bir tanesi. Yani Trabzon'un
Şimdi benim şu anda bak şu diyorum Trabzon'dan şurası beş kilometre.
yani beş kilometre yakın bir mahalle.
Yakın mahalle ya benim bu orası da yakın mahalle, burası da yani yani yakın mahalle yani buraya bu hizmet getirilmez diye öyle bir şey yok diyor. Ha ben hizmetlerimi elektriğimden, suyumdan, şu yolundan, şundan bundan Allah razı olsun mesela belediye başkanı Ortahisar'dan yaptık bir şeyler.
Bir de şunu da sorayım ben. Ee, şimdi e, şu seçim döneminde muhtarların seçimi çok önemli. Yani e, bazı muhtarlar ya da adaylar e, insanlara iş sözü veriyor.
Adaylar evet.
E, muhtarlık iş bulma yeri midir? İş bulma kurumudur.
Değil, ben zaten benim şimdi adaylarım da ben bunu açık konuşayım. Adaylar söz veriyor. Dedim ki şurada beş kişi şu anda beş kişi koyulsun işe ben bu işi bırakıyorum. Net konuşuyorum. Beş kişi şu anda. Peki bu kadar bu zamana kadar ben bunu net açık konuşuyorum. Bu zamana kadar geri adamlardan Orhan Bey gider ayak bin kişiye yakın adam aldı. Niye buradan bir kişi girmedi soruyorum ben. Ben söz veremem. Ben şimdi bu çocuklara ben bunlar benim evlatlarım. Ben diyebilir miyim ki ya bana oy vereceksin ben seni işe koyacağım. Benim iş yerim yok, bir şeyim yok. Ne, bunu ne, ne yapacağız?
Ama e, şöyle bir şey olabilir. Yani ilgili birimlerle irtibat halinde olunabilir. E, gerekirse gerekirse diyoruz yani.
Ya, tabii tabii tabii. Şimdi bunu ben şöyle sana anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi burada muhtarlara zaten, muhtarlara zaten ben kendi adıma konuşuyorum. Muhtarlara zaten köy başkanları vardı biliyorsun.
Evet.
Özellikle köy başkanlarına kon, He.
Mahalle temsilcileri.
He, mahalle tem, temsilcileri bunlar ne yapıyor? İşte onlara veriyor orada. O yana İşkur'da.
Onlar e, çalışıyorlar. Biz takip ediyoruz.
He, he.
E, telefonunu yazıyor, evhane numarasını yazıyor, hangi katta oturduğunu yazıyor. Birçok partililer bunu yapıyorlar.
Evet, evet, evet.
Çalışıyorlar. Yani o iş bulma konusu, konusu onların işi artık.
Onların işi oluyor. Tabii işkur, işkur bu arada, işkur.
Yani neticede, neticede seçilmek için onlar çalışıyorlar. Siyasi partiler olarak.
Anladım, anladım.
Hangisi olursa olsun.
O hangisi? Tabii burada ayrım yok tabii. Hepsi genelde.
Hangisi olursa olsun.
İlk der kimisi odur yani, ben sana diyeyim.
Evet, e, sevgili yönetmenim, gidelim mi köprüye doğru?
Heh.
Köprüye doğru gidelim bakalım e, muhtarımın anlatmak istediği köprünün durumu nedir?
Heh. Gidelim. Ben oraya... Sizin arabanız var mı?
Sevgili izleyenler, manzaramız on numara beş yıldız. Yanımızda sevgili Yılmaz Yetim, Kutlugün Mahallesi muhtarı, Trabzon Ortahisar Kutlugün Mahallesi muhtarı sevgili Yılmaz Bey ile birlikteyiz.
Kutucu Mahallesi.
Burada niye geldik buraya? Bu <laughs> güzel, bu güzel manzarayı çekmek için gelmedik tabii ki. Ama gelince de güzel manzarayı bir görelim dedik. Şimdi üst geçit görüyorsunuz. İleride üst geçit. Üst geçitte niye o üst geçit orada sevgili muhtarım?
Şimdi bana sorarsanız hiç gereksiz olan bir üst geçit. Otobüs durmaz. Cebi yok. Karşı tarafta yok. Otobüs duracak Hacı Mehmet'in Ferekan'ın orada. yüz elli metre aşağıya gelecek. Adam yürüyüp gelecek. seksen metre üst geçite çıkacak. Benim nenem buradan veyahut yaşlı kadın yani zaten kullanılmıyor.
Veya engelli insanlar.
Engelli insanlar bundan nereden geçecek? Üstten aşağı gelirken de zaten otobüs durmuyor.
Evet.
Maskeden aşağı gelirken.
Evet.
Alttan yukarı giderken durmuyor. Bu sıkıntılı bir şey. Hiçbir yere faydası olmayan bir üst geçit.
Yani burada ayrıca belediyenin otobüsleri de yok.
Yok. Belediye otobüsü başka. Bu yoldan var ama durmuyor. Yani
Ama duramadıktan sonra var olmasının bir anlamı var mı?
yok. Bir anlamı yok tabii. Yani burada belediye otobüsü ne yol indirebiliyor, ne yol çalabiliyor.
Evet.
Üstten aşağı gelirken de öyle ne yol çendirebiliyor, ne yol çalabiliyor. Üst geçitin için konuşuyorum bunu ben.
Üst geçit, evet.
He. İndiriyor Hacı Mehmet'i, adam oradan ineceği yere oradan yürüme gidiyor. Yani üst geçit bana sorarsan hiçbir faydası olmayan bir geçit.
Yani şu anda bir işe yaramayan bir üst geçit.
Yaramıyor. Bana öyle yaramıyor şu anda.
Bir de aşağıdan bir köprü e, yaptılar.
Şimdi ben şunu şu karayollarına karayollarına dilekçemi verdim.
Şöyle bakalım. Evet.
Ben aşağıdan iki yüz metre aşağıdan bulunduğumuz yerden iki yüz iki yüz elli metre aşağıdan bir köprü yapılıp hem dolaylı hükmetecek yan yoldan, üst geçsin o yan yoldan gelecek, hem dolaylıya bu hükmetecek hem Veranköy'e hükmetecek.
Evet.
Burada yüz elli hane var. yüz elli hane var.
Evet.
Artı iş yerleri var. Çocuklar maçkaya gidecek, otobüs çalışmaz.
Öğrenciler Maçka'ya. Aşağıda bir köprü yapılmış. Şahsi bir köprü. Akşam kapatıyor orayı. Adam koymuyor. Oranın halkı ya bir kilometre ya aşağı gelecek, Hacı Mehmet'e gelecek veyahut da ki Sevli betonlarda ot pazarında dolmuşa bine, otobüse binecek.
Yani bu bir kilometreyi yürümemek için bir köprü yapılması gerekiyor.
Ge- gerekiyor. Evet, evet, evet. İsteğimiz
Yani bir köprü yapılırsa insanlar rahata kavuşacak.
rahat edecek. Hem iş yeri, oranın iş yeri rahat edecek.
Hem iş yerlerine yakın olacak.
Hem çalışanlar, çalışanlar. Ha ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Yani bunu biz dilekçe verdim ben karayollarına. Fakat biz burayı terk ettik.
Evet.
Bizim işimiz değil. Büyükşehir'indir. İşte Büyükşehir'e dilekçe verdik. Hala cevap alamadık. Seçim arefesi olduğu için. Artık e, ne olacak ben onu anlamış değilim.
Yani siz seçilirseniz bunun takipçisi olmaya devam edeceksiniz.
Ben bunlar. Ben tabii tabii ben bırakmayacağım bunu. Ben gerekirse artık e, gereken yerlere gideceğim.
Peki. Biz e, buradan yaptığımız görüntülerde siz meramınızı anlattınız.
Evet.
Bizler de bu yayına girdiğinde insanlar herhalde görürler. Sizin isteklerinizi, meramınızın ne olduğunu da anlamış olurlar.
İnşallah, inşallah. Tabii tabii.
Evet, şimdi merkeze doğru bir yol alalım. Hadi bakalım.
Oh, oldu. Evet. Teşekkür ederim.
Evet, e, sevgili muhtarım, gezdik, gördük. E, üst geçiti, köprünün yapılması gereken yeri e, ve e, şimdi yolu da gördük, yolu da görüyoruz.
Göster çektik. Evet. Yolu da. Ha, bu yolun benim buradan akar.
Bu yolun kullanılmasını istiyorsunuz.
Evet, aynen. Ulaşım dolmuş.
Ulaşım dolmuş için,
Bu, dolu. Belediye, özellikle ben belediye buradan istiyorum.
evet, toplu taşımanın burada olmasını istiyorsunuz.
Toplu taşıma. Tabii. Buradan olmasını istiyorum.
Peki e, mahallemizde başka eksik olan neler var yapmayı düşündüğünüz?
Şimdi benim burada dedim ya, benim burada betonlanacak e, o sekiz yüz dokuz yüz metrenin içerisinde burada yukarıda e, iç yol, tabii iç, ana yol değil, iç yol.
İç yollar, iç, iç yol.
İç yollarda dört yüz metreye yakın bir yolum var. Betonlanacak olan.
Betonlanması gerekiyor.
Betonlanacak. Başka su sorunu burada yok.
Evet, elektrik sorununu halletmişsiniz zaten.
Ele, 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 şimdi burada aydınlatmak olarak oraya kadar yirmi bir tane direkt anlattım.
Lambalar var abi bizim abi. Aydınlatma var.
Evet.
Taktık. Buradan aşağı şimdi bunlara ben bunlara aydınlatma özel trafo olduğu için bunlara
O köprüye kadar.
Evet.
bunları bunlar da gündeme ben verdim dilekçemi. Bunu geldi ölçtü, e, imza topladı. Onlarla beraber bu sene nasip olursa Allah'ın izniyle ha burada özel direk dikecek kendisi.
Evet.
Yani e, aydınlatmak için.
Evet. Bu şimdi bu e, bahsettiğimiz yol karayollarından çıkmış bir yol.
Özel direk çıktı, orta sıra kalmış. Orta sıra, orta sıra.
Ortahisar'a kalan bir yol. Ancak bu yolun aydınlatılması da
A- aydınlatması yani bir kısım zaten yaptık.
bir kısmını yapmışsınız zaten.
Oradan kaç metre aşağı yukarı sana şunu diyeyim, kırk metre olsa yedi sekiz on tane direkle beraber burası.
on tane direkt
on tane direkten de burası Şimdi az önce bahsettik.
Buraya kadar.
Çocuklar şimdi dolmuş buradan gelmediği zaman ölüyor o köprünün orada.
Evet. Evet.
E burada tabii karanlık oluyor.
Evet.
Vatandaş geçemiyor. Şu Kia'nın burada bir kendi köprüsü var. Ona ait olan bir köprü.
Evet.
Akşam oldu mu kapatır. Mecbur çocuk oradan bu tarafa evine gidiyor.
Evet, geçemiyor değil mi?
Öyle de doğru konuş, karanlık oluyor.
Karanlık oluyor, köpek oluyor, şey oluyor. Kız
Evet.
Sonra burası az önce bahsetmiştim.
çocuklar var, okuldan gelen var.
Yani burası her ne kadar köyden mahalle olduk ama domuz da burada cırdatıyor ya.
Aa, ne ne
Tabii domuz ya.
Var var tabii atarları.
kötü.
Gerçek konuşuruz. Sınav çeşmenin orada ya, ben gördüm.
Ya fındık, fındıklar hep şey hep kırdı kırdı söylediler da.
Yani domuz da, domuz da burada cırdatıyor ya. Şimdi bunların aydınlanması artık bir şey yapılması lazım ama ben burada elektrik kurumundan altyapı sorumlusu geldi.
Evet.
Ölçtüm, imzalarım karşılığında verdim ona. Dedi ki ihalesini yapacağız ama bu yıldan sonra, ama Ağustos'ta olur, Temmuz'da olur, şey diyorlar bana bir, bana bir şey diyemeyeceğim.
Ama bu genel olarak yani öyle.
Olması gereken neyse.
Ha, yoksa elektrikte başka sıkıntı bilmiyorum. Bunlar yaşıyor burada.
Yok yok yok.
Herhangi bir sıkıntı artık bunlar buranın şeysi.
Ya bir tabi buranın lambalaması orada işte yüz iki yüz metre bir yerde burası elli yüz metre iki yüz
Ha, yoksa böyle bir şeyim yok. Ha
Evet.
metre yok da oraya.
buranın da direkt zaten yaptırdık bazı yerlere. Burada da bazı odun direkler var. Çürümüş yani. Doğruyu konuşacağız.
Onlar da demir direk olması.
Ya o anla yatmış demir direk olmasını, hepsini. Ha hepsi trafo bölgesi. Benim yedi tane trafom var. Bu yedi trafonun işte bir tane burada var.
Evet.
Yani bu Viranköy kümevleri olarak geçiyor burası. İşte bunları yapılırsa problem, sıkıntı yok. Hani burada su sıkıntısı yok. Şu anda yol sıkıntısı yok. Ha yollarımız, yolları yok yok köyüsü diyorum.
Yol bir sakınlanır tutulur. Evet tabi.
Yollarımız dar mı dar. Ha orada vatandaş verirse genişleme belediye yapıyoruz zaten. Ama İmar o hiç zaten çıkacak onlar tabii.
Evet, e, yani imar olduktan sonra zaten zaten genişleyecek.
Tabii genişleyecek.
Bizim şu anda en mühim olan buradan ulaşımla
Şurada ulaşım.
Şimdi şimdi ulaşım ve
Ulaşım.
ulaşım en mühim o yani.
de e, kanalizasyon demiştiniz.
Evet.
Evet.
Peki muhtarım, ben teşekkür ediyorum.
Orada çay içelim,
Ben de teşekkür ederim.
Ee,
şeyler yapasın diyorsun.
Tamam.
önümüz önümüzdeki programlarda buluşmak ümidiyle diyorum.
İnşallah, inşallah,
İnşallah.
Ee, yeniden seçildiğiniz zaman
inşallah, inşallah.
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 bizleri izlemekte olan e, seçmenlerinize son birkaç kelime.
Nasip olursa. Vallahi seçmenlerime ben sana şunu diyeyim.
Ya
Ben e, bun, ben razıyım onlardan. Ama onlar da benden herhalde ki
Onlar da benden razıysa
ya öyle Allah hayırlısı nasip eder.
herhalde biz, ben Cenab-ı Allah hayırlısını ne nasip ederse onu göreceğiz.
O da tabii.
Yani bunu zoraki ben şimdi kazanamasak bunlara küsecek talım yok ben açık konuşayım.
yok, yok tabii ki.
Ama beni yaptıklarımla yapamadıklarımla eleştiri, değerlendirsini,
Değerlendirsinler diyor.
Değerlendirmesi tabii, değerlendirmesi.
eleştirisini yapsın.
Oh oh.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Açık konuşayım. Ben de teşekkür ederim.
Şey değil, biz de teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Kolaylıklar diliyorum. Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.